Zombie Apocalypse.
Sevdiğim şeyi yapacağım. Tadım. Aa, bir de şunu izleyelim dur. Hazır o kadar bunu açtım. 2 yayındır izleyemiyorum. Türk Televizyon Efsaneleri bölüm 15. Tam bu muhabbetin üzerine de 10 numara gider. Tuğkan Gültaş sitesi açılacak mı? Açılacak da Can yapıyordu en son. Ne yaptı bilmiyorum. Demirkan'ın 3 lira olmuş. Tam muhabbetin üstüne B askın istedim haklısın. Baskın istedim haklısın başkan. Baskın. Ha, yayınına host istedin. Adam içerlemiş. Düşünsene tam herif donate atmış. Abi benim yayınıma baskın atar mısın demiş, üstüne bu cümleyi kurmuş. Sende bir çaba yoksa, sende bir bok yoksa kardeşim. <clears throat> Bunu atan için söylüyorum. Sana ben 10 gün boyunca 25K 30K chatle gelsem de sen yine 5 izleniyorsan 5 izleneceksin. Bak emin ol. Bu işler öyle kolay işler değil. Host atarak, adını zikrederek potansiyeli olmaya, aslında burada kimse kimseyi var etmiyor. Hep onu söylüyorum. Kimse kimsenin var etme gücü yok oğlum. O Allah'a mahsus. Onu geçin. Senin bir potansiyelin vardır. O potansiyeli doğru yerde kullanıyorsundur. Ve de bir şekilde ayağına gelen bir şans seni yukarılara taşır. Her iş alanında böyledir. Sen işini iyi yapmaya odaklanmalısın ve eksilerini tamamen analiz edip artılara çevirmen gerekiyordur. Belki de yanlış alandasındır. Belki de seni mutlu... Ben nasıl kaç tane iş değiştirdim? Endüstriyel tasarım mezunuyum. Hayatım boyunca çizim yaptım. Hayatım boyunca el işi yaptım. Maket yaptım. Çok da iyi yaparım. Hep hayalim neydi biliyor musun? Maketçi olayım. Yani maket yapayım. Sürekli bir şeyleri inşa edeyim. Bebekliğimden ortaokuluma, liseye kadar Lego ile geçti hayatım. Ve de benim Legolarım hazır set yapıp böyle kılavuzdan bakıp da bir şeyleri inşa etmek değildi hiçbir zaman. Benim Legolarım gelirdi, ben onları parçalardım. Karma kutunun içine atardım. Karma kutunun içinde 4 tane tekerlekli kocaman Lego kutum vardı. Onları her gün ortaya dökerdim. Birinde Star Wars bir şey çıkıyor, birinde bilmem ne çıkıyor. Karmasyon. Oturur onlardan bakkal yapardım mesela. Otururdum, sallıyorum şu an, bir hayvan figürü yapmaya çalışırdım. Ben o mecmua şeye bakarak aynısını yapıp oraya koyup bunu yapmazdım mesela, anlatabiliyor muyum? Ama ne oldu? Ben hep yaratıcılık üzerine bir şeyler yapmayı severken ilkokulda benim turnuva yaptığım oyuncaklar var, al. Göstereceğim, bekle. Bak. Bak şimdi. Bunu size çok önceden göstermiştim. Anı kutum al.
Şunu görüyor musun? Bunu ben ilkokul 5'te yaptım. Ya da orta 1, yanlış olmasın. O günden beri saklarım. Bak görüyor musun, burada Lego'nun Lego kapısı var. Bu ne aslında? Bunu oynayacağın zaman oluşturduğun topu içine saklayabilmen. Bu eğilmiş. Bak bu kalem. Bu eskiden bant içiydi. Selabantın iç plastiğiydi. Ben sonra bunu taktım. Bak bu cetvel. Bak bu selabant. Bu bir tane okulda çaldığım bir tahta. Bunları birleştirdim. Bunu şöyle düşün. Buraya topu koyuyorsun. Vurdun mu içine basket atmaya çalışıyorsun. Derste sıkılıp yaptığım bir şey bu. Hocalar bana kızamadı bile. Ben oturup bütün sınıfa bunun turnuvasını yaptırdım. Teneffüslerde günlerce bunu oynadık. Herkes kapışıyordu birbiriyle. Mancınık gibi işte, aynen mancınık gibi. Oturup yaptığım bir şey. Bak ortasına iki tane çivi çakmışım. Gördün mü? Hatta cetvel, harf cetveli, böyle içini karalarsın, T, V falan yazarsın ya. Bunu saklıyorum. Bunu yarın öbür gün çocuğum olursa önüne koyacağım böyle. Bakayım ne tepki veriyor amına koyayım. Ha baba bunun elektroniği çıkmış. Basketbol at deyince atıyor falan derse tık amına koyduğum diyeceğim, oturacağım bununla oynatacağım onu. Çünkü başka türlü beyni çalışmaz. Kafayı kullanması lazım. Bilmiyorum yani bizim çocukluğum ya, bu benim farkım mı diyeyim, bu. Yo vardı o zaman benim bir sürü yakın arkadaşım. Herkes kendi oyununu icat ederdi. Herkes bir şeyler yapardı. Ve buna da beni babam teşvik ederdi. Maşukiye'ye giderdik. Adam gel lan senle tahtadan oyma tekne yapalım derdi. Evet, babamın belki bir uzaktan kumandalı tekne alacak parası vardı. Ama bana onu aşıladı. Ben o el emeği yapılarak kullanılan havuzun üstüne koyduğun zaman duran tekneye aşık olurdum. Çünkü beni susturmak için önüme bir şey atmadı hiç. Anlatabiliyor muyum? Ben susayım diye önüme bir şey atmadı. Sen buna erişemiyorsun diye, böyle bir oyunun olmuyor diye ağlanıp zırlanıp sağdaki soldaki insanlara saldırıyorsan sen yıkık bir bireysindir zaten. Ben bunu oynamak istiyorsam al. 3 liralık malzemeyle kendime oyun yapmışım. Ve bundan da o çocuk yaşımda gurur duyuyordum. Gibi gibi şeyler yani. Arkadaşlar çözüm. Çözüm ya. Sürekli olmayan bir şeye bir bakış açısı katabilmek. Beyninizi kullanın. Allah vermiş. Onu kullan diye vermiş ya. Kullan. Monitörüm mü yok? Gelip bana abi bana monitör yollasana ne olur falan çok ihtiyacım var demek yerine o monitörü nasıl elde edebileceğini, bu da bir elde etme yolu ama doğru bir çözüm değil.
Ya mesela onu elde edemediğin zaman bir de bana sövüyorsun. Anladın mı? Gene bana küfrediyorsun. Amına kodumun çocuğu bana monitör istedik götünüz kalktı diyorsun mesela. Benim götüm falan kalkmadı oğlum. Sen malsın. Tek sıkıntın o. Benlik bir şey yok ortada. Onu elde edersin. Gidersin bir yerde garsonluk yaparsın. Gidersin bir yerde bir zımbırtı yaparsın. Şunu yaparsın, bunu yaparsın. Alırsın o monitörü. Gibi gibi örnekler. Ne? Sikeyim kırıldı. Bak hala 2 dolar duruyor. 2 dolar çarpı 8. Kırılmadı ya. Zenginsin herhalde. Hep bugünleri düşünüp takladık onu. İlk tipim o, ilk maaşı şeyim, bahşişim Amerika'daki. O ev yanıyor. Benim düşünceme göre anca o şekilde mutlu olunabiliyor. Ben öyle mutlu oluyorum. Kalkıp da bugün o çaydanlık markasını attım ya, gömmek için atmadım. Ben onu, o çözümü bulduğum için mutlu oluyorum mesela. Umurumda değil. Arayıp da o firmaya çirkeflik yapıp gidip boş vaktimi -5 puan verip analarına sövmek yerine daha akıllı bir şekilde onları ezmek daha mantıklı geliyor. Misal veriyorum. <clears throat> Abi Amerika'da da çalışmaya nasıl gittin? Bayağı dümdüz kaçak gittim amına koyayım. Kaçakta çalıştım.
Evet, hepimiz altınlı bayanlarız <laughs> maşallah.
Evet.
Şimdi bunun üzerine gene IQ seviyemizi çok üstlere taşıyacak. Türkiye'de bu anlattığım şeyler niye olmuyor'nun gene cevaplarını dinleyeceğimiz bir video bence. Ya kaçak çalıştım lan, benim şeyim yoktu ki.
Of, gerçekten şu an modum aşırı düştü.
Saçlarını yolmak istemiyorum Hilal.
Ben gerçekten ya.
Gerçekten saçlarını yolmak istemiyorum.
Ya ben istemiyorum.
O zaman bekle.
Ay gerçekten şu an işte ya.
Tamam bırakayım ya, vallahi bırakayım ya. Allah aşkına bırakayım ya.
Gerçekten istemiyorum yani, şu saç ne ama?
Yavrum sen ne yapıyorsun? Saç açılır mı ya?
Ay ama gerçekten yani çok hayır. Saç rengi ne ya?
Bak gerçekten beni yavaşlatıyorsun.
Hayır istemem. Bu ya.
Gerçekten.
Dokunma, gerçekten dokunma. Dokunma. Ya gülmeyin siz de. Ya şu saç ne?
Komik.
Gerçekten. Saçın bitti mi?
Çok kötü, çok.
Saçın yandı mı? Bitti mi? Ne
Bak bu bana neyi hatırlattı gene biliyor musun? Dur Cem Yılmaz kardeşim ya. Vallahi abim benim ya. Çok seviyorum.
Kadınlara laf sokmak için açmadım yani. Bir de bu model var. Tuna Bey 10 lira yollamış. 86 doğumluyum. Akranız. Ben de 87'liyim mi? 88 diyeyim hadi. Çok yaşlı gözüküyorum. Bizim zamanımızda böyle şeyler çok yapılırdı. Sapan yaptığım oldu. Yay ve ok yaptığım oldu. Maket dediğin gibi çakıyla bir şeyler oyma gibi demiş. Onun devamı var da çıkmamış. Ya işte bunu diyorsun ya. Ne bileyim mesela benim babam bana bunu fişeklediyse okullarda neden bu yok abi? Ne yani yıl 2020 olsun, koy önüne bir tane oyma tahtası. Ver eline materyalini. Oysun. Topu topu bir öğrenci başına düşecek set 10 lira. Yani böyle gelişiyor abi insanlar. Ve vay yaş 33. Hayır kardeşim 32 yaşındayım. Lanet olsun. O çocuk okula gitmek isteyecek. Ben okuldan nefret ediyordum. Okulla böyle ya ben çok zor bir öğrencilik yaşadım arkadaşlar. Ben net söylüyorum, okuldan nefret ediyordum. Ama okuldaki arkadaşlıklarımı seviyordum. Okuldaki bazı dersleri çok seviyordum. El işi, resim, müzik, işte ne bileyim mesela biyoloji çok seviyordum. Onların olduğu günlerde koşa koşa gidiyordum. Bir şekilde gidiyordum. Olmadığı günlerde zorlama ve istemediğim şeyleri yaparken hem aileme zulüm çektiriyordum, hem kendime zulüm çektiriyordum. Belki de o saydığım şeylerin eğitim oranı %70, diğerleri de %30 bana gelseydi. Mesela ben ömrüm boyunca, çocukluğum boyunca, öğrenciliğim boyunca matematikten nefret ettim ya. Matematiği hala kullanmıyorum. Hala matematiği bilmiyorum. Belki de bana o matematik, matematik, matematik diye senelerce diretmek yerine önüme başka bir şey koysalardı o sevdiğim şeylerden birini çok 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 daha yetenekli ve üst düzey bir adam olabilirdim o konuda. Anlayabiliyor musun ne demek istediğimi? Yani buradan eğitim sistemine bağlı işte. Belki sen koşa koşa okula gidebileceksin. Belki sen okula gitmek için gerçekten annenin seni döve döve değil, kendi başına ulan uyanayım da gideyim bugün şu var diyeceksin. Aşık olursun ve gitmek istersin. Hatırla o anı. Hoşlandığın bir kız veya erkek vardır. Okula böyle yardırır gidersin. Erkenden. O hissiyat. Anlatabiliyor muyum? Ben vallahi yani kendim böyle bir klan oluştursam, bir kendime bir ülke yaratmaya çalışsam öyle bir eğitim sistemi dizayn ederim ki genel kültür olsun, temel bilgiler olsun mutlaka veririm ama o çocuğun alanı neyse direkt oraya yönlendiririm. Diğerleriyle uğraştırmam bile. Sen tarih sevmeyen bir çocuğa tarihi öğretemezsin. Sabaha kadar uğraş. Hatta bütününü yok edersin. Bütününden nefret ettirirsin. Ben böyle düşünüyorum. Çocukken de bunu dile getirirdim. Derlerdi ki bana siktir lan aman onun bebesin derdi. Hoca yani kibar haliyle. Küçükken de bunu düşünebiliyormuşum baksana. Kim bilir aranızda kaç kişi bunu düşünüyor. Ya parti kurmak falan değil bu iş.
Parti kurmayla falan olsa bunlar çok olurdu. Çoktan olurdu. A'sıyla olurdu, B'siyle olurdu, C'siyle olurdu. Hiçbir zaman olmuyor. Çok, ben bilmiyorum. Çok basit matematik sistemleri var bunların. Derdi ne insanların çözemiyorum. Ha ben de senin gibi pes etmeyeceğim. Sana özendim abi. Senin gibi yayın yapmak istiyorum ama sistem sıkıntı olduğu için fazla yapamıyorum. İzlenmese de ama pes etmeyip her zaman yayın açıyorum. Teşekkürler abi. Eyvallah kardeşim.
Artık falan. Bir de
Biri benim gelirime veya kazancıma, hayatıma laf ediyor. Sonra ben onu bir stalkluyorum. Parasız ya o. İsyan ediyor ya. Bedelliye para arıyor. Bedelli yapmak için götünü yırtıyor. O dünya parayı toplayacak da askerliği 6 ay yapmayıp 28 gün yapacak, bir ay yapacak. Şimdi bak, ondan kaçmak için, onu yapmamak için rahat bir şekilde erişemeyeceğin bir parayı bulmanın yollarını arıyorken sen, yani 6 aylık bir şey yapmamak adına, bir ay indirmek adına bu kadar çirkefleşip bir yandan da o eforu oraya harcayabiliyorken aynı eforu kendine, hayatına harcasa, bak sana yemin ediyorum o adam böyle götünü sağ lobuyla bedelli yapar. Öyle sıkıntılar da var. Mesela askerlik, ben de bedelli yapabilirdim. Bunu bedelli yapanlara laf sokmak için kesinlikle söylemiyorum. Çok arkadaşım bedelli yaptı. Ben gittim kısa dönem askerliğimi yaptım. Hatta teğmen olarak yapacaktım. Bir yıl yapacaktım. Son anda vazgeçtim. Ve ben askere giderken ne diyordum biliyor musunuz? Çekilişi sikeyim dur bir şimdi oğlum ya. Ben askerliğe giderken hep şunu söyledim. Benim görmem gereken, tecrübe etmem gereken çok şey var orada. Bir askerliğe gideyim de 6 ay kendime macera yaşatayım. Macera yapayım istedim. Ve o kadar güzel geçti ki benim için. O milletin kaçayım. Ya bu arada askerlik böyle hani benim yaptığım yer güzel geçti. Yani güzel geçmedi. Benim aynı akranlarım, kısa dönem asker arkadaşlarım geceleri ağlıyordu kimisi. <clears throat> Bu beyin işi. Ben kendimi ona göre hazırlamıştım. 6 ay yapacağım. Aslanlar gibi tecrübe edebildiğim her şey diyeceğim. Oturuyorum, yemek yiyorum. Karşımda çatal bıçak nasıl kullanılır yazıyor. Ben çatal bıçak kullanmayı bilmiyor muyum? Biliyorum. Ama çatal bıçak kullanmayı bilmeyenlerin var olduğunu o kadar da bilmiyordum. Öğrendim. Baktım yanımdaki öyle. Onunla bir şeyler paylaşıyorsun. Ona çatal bıçak kullanmayı yazıyla değilken oğlum şunu şöyle tut. Heh, tut onu. Tamam oğlum bu kadar diyorsun ya. Al sana hayattan çok güzel bir tecrübe. O adam için de öyle. TTG ne ya? Teğmen ha. Ya sıçmayı bilmeyen olabilir oğlum. Bunlar normal şeyler. Bunları görmek için gittim zaten oraya. Askerliğe gitmem abi, ben o deliğe sıçmam, orada tuvaletimi nasıl yapayım diyen adama böyle baktım yani hani. Oğlum o nasıl bir yaşam anlayışı lan?
Ya onu tecrübe et oğlum. Senin götün altına değiyor olabilir. Bir götüne altın değmeden sıçmayı bir dene bakalım. Belki o zaman empati yapma duygun gelişir. Sen kendi alanında yaşarsan, kendi alanının içinde sadece kalırsan, o götünü dayadığın alanın bir gün elinden gittiği zaman ne yapacağını bilemezsin. Sudan çıkmış balık gibi böyle çırpınırsın. Bunları kendinize oyun gibi gösterin. Bunları kendinize bir ödül gibi gösterin. Zorlukları ödül gibi kendinize yapıştırın. Vücudunuza öyle sarmalayın onu. Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi? Yani sen zorlukla mücadele ettikçe aslında yarın daha rahat yaşayabileceğinin temelini atıyorsun. Kimi insan hiç zor yaşamayayım diye çırpınıyor ya ve de bir bok yaptığını sanıyor ya. Öyle bir dünya yok. Bu hayatta zorluk yaşamamak diye bir şey yok. İstiyorsan trilyonların olsun. VC'ler Alaturka mı? Ha, bak şimdi. Ben onun sıçmayı öğrenmeye gittim ya. Ben o yukarıdan sıçtım ya, deliği tutturmaya çalıştım ya, misal veriyorum. Ki bu anormal bir şey değil. Milletin evinde var amına koyayım. Tabii bu toplumsal işte farklı farklı yerlerde yetişme, ekonomik durumlar falan etkiliyor. Ama ne oldu? 2 ay sonra, 3 ay sonra götüm son 4 ayımı klozete tuvaletimi yaparak geçirdim. Onun yolunu buldum. Kimle ilişki kuracağımı, o klozetin bulunduğu kabinin anahtarı kimde? Ondan al, kopyalattır, cebine 2 tane çokomel koy. Onunla iyi geçin, o seninle iyi geçinsin. Ondan sonra onu hırpaladıkları, dövdükleri zaman sen engel ol. O da sana sıçacağın deliğin anahtarını versin gibi gibi. O kadar güzel tecrübeler ki bunlar. Çıktığın zaman bir farklı bakıyorsun. Geliyor karşına bir zorlukla, siktir git amına kodumun zorluğu diyorsun. O böyle götünü dönüyor gidiyor. E sen ondan kaç, bunu yapma, şunu yapma, bedelliği düşün. Git o kadar para vermeyi düşün. Parası olana bir şey demiyorum, parası olmayana diyorum. Oh kurtuldum 5 askerlik yapmamaktan, amına kodumun hayatı ya. Ben şimdi ne yiyip içeceğim? Ağzımıza bir tane çorba koyamıyoruz. Orası şurada amcık bedelli yapmış. <clears throat> Çokomel koyarken dolar artmasın da. Abi bakış açılarınızı geliştirin lütfen. Tek ricam o. Düşünün, düşünün. Dün de konuşuyorduk. Dur ve düşün. Çok zeki olmayabilirsin. IQ seviyen böyle zımba olmayabilir. IQ'yu da siktir et. Pratik zekalı olmayabilirsin. Ama oturup düşünürsen benim bir dakikada aklıma gelen şey belki de ya da bir başkasının 30 saniyede aklına gelen şey senin 5 dakika sonra aklına gelecek ama gelecek. Yeter ki düşün yani. Size burada abi baba nasihatı verip böyle ders verme niteliğinde konuşmuyorum. Haddime değil. Yanlış anlamayın da. Fikrimi anlatıyorum. Belki zamanda bana da böyle fikrini anlatan... Ben niye kapattım videoyu ya? Ya amına koyayım ya. Türk televizyon efsaneleri.
<laughs> Tövbe yarabbim.
Dokunma! Dokunma! Ya gülmeyin siz de! Ya şu saçlar!
Komik.
Canım
Çok kötü, çok.
Saçın yandı mı bitti mi? Ne oldu saçına?
Keşke yansaydı. Ya bırak!
Bir şekilde saçı tamamlamak zorunda.
Ya
Ferdi Karakuş.
Bir de şunu çok iyi biliyorum. Çok zeki bir ülkeyiz abi. Beynimizi kullanmadığımız, bak mizah. Mizah anlayışını düşünsenize. YouTube'da millet video çekiyor. Ben videoyu izlemiyorum. Altındaki sizin yaptığınız, bizim yaptığımız yorumları okuyorum. Ya inanılmaz akıllıyız. İnanılmaz yaratıcıyız. Yani o Türk zekası var ya, hafife alınacak bir şey değil. Kullansan dünyayı fethedersin. Ama kullanmaktan vazgeçiyoruz. Kullanmak işimize gelmiyor amına.
Ve çocuk Karakuş arasında biyolojik yönden ilişki bulunmamaktadır.
Nasıl ya?
Çocuğunun babası sen değilsin.
Kimmiş? Cengiz.
Cengiz.
Tamam, vermiyorum o zaman. Vermiyorum çocuğu.
Yani
Alamazsın benden çocuğu.
İstediğini yap.
Vermiyorum.
Ben sana söylemiştim zaten.
Annenin, yani,
Ben biliyordum zaten Cengiz'den olduğunu.
Senin enişten. Evet. Değil mi? Niye gülüyorsun sürekli ya? Allah Allah. Mutlu oldun.
Evet. Esra Hanım.
Kemal Bey.
Üzerinde olan aracımın satışını istiyorum.
Vermiyorum. Üstüne de oturacağım.
O zaman arabanın satışını vereceksin.
Vermiyorum.
Adamın karısının çocuğu başkasından çıktı herif arabanın ruhsatını düşünüyor ama.
Kimin parasından alındı?
Bana ne, vermeyeceğim.
Benim onlara DNA açıklamama gerek yok.
O araba benim zaten.
Araba kimin üzerinde kalacak desem daha çok dikkatlerini çeker.
O araba benim.
Vallahi ya.
Ya in aşağı in. Ya aşağı aşağı. Aç onu. Kop gel onu. Dön dön diğerine dön diğerine dön. Diğeri. Dön. Ya nereye gidiyorsun? Gel buraya. Diğerine çık. Diğerine git. Hah çık. Dur dur. Git şimdi. Öne doğru git. Hayır. Diğer önüne. Diğer bas. Git. Korkma git.
Öne doğru git. Hayır, diğer önüne. Ne söverdim biliyor musun?
Bas ona. İkiye böl. Ya koşarak gel.
Fena olaylar.
Bir sırrın varmış senin.
Evet.
Kalı tokası.
Ya bir şey düşüp yani neyse. <laughs> Kaan Özyürek 75 lira yollamış. İyi yayınlar demiş. Kesene bereket kardeşim. <laughs>
Bugün fena olaylar.
Bir sırrın varmış senin.
Evet.
Kulağıma gelen bilgiye göre bizden bir şey saklamışsın.
Evet. Çok.
Ve aslında sen kaç yaşındasın Su?
Ya Kemal Bey özür dilerim.
Kaç yaşındasın Su?
Ne oldu?
Ne? Ne oluyor ya?
Kaç yaşındasın Su?
30.
30.
Güzellik desen yok. Para var bu desen yok. Ama ben onu insan olarak seviyorum.
Elraenn, bizden bir şey saklamışsın. <laughs> Chat. Tukan abi bizden ne sakladın? <laughs> Chat. Kaç yaşındasın Elraenn? Chat. 32. <laughs> Ya oğlum ne boş muhabbetler ya. Amına koyayım 30 yaşını sakladı diye psikolojik saldırı tacize uğradı kadın ya. Tam bir fulya sendromu ya.
Cengiz Bey.
Ben onu insan olarak seviyorum. Parası, pulu ve
Esra'cığım bir dakika. Duydun mu?
Ben onu insan olarak seviyorum.
Efendim insan olarak seviyorsun.
Ben para, pul ve güzel için değil. İnsan olarak seviyorum.
Çok güzel. Hakaret de etti. Demek Esra'cığım duydun mu?
Duydum.
Ne hissettin?
Bütün kalbimle sevdiğini hissettim.
Tamam. Herkes şimdi ama böyledir bu. Neyi duymak istiyorsan.
Dünyayı gezmeye
Ve ben dünyalıyım.
Aynen.
Önemli olan bu yani.
Aynen.
Dünyalı olmak.
Ben de Adanalıyım.
Öyle mi?
Aynen.
Adanalıyık, Allah'ın adamıyık diyorsun yani.
Aynen
Karpuzu kabuğuyla, karıyı donuyla Adanalıyık. Ne lan bu böyle? Şey mi kapıştırıyorsun?
Beni dolabımla bırakın Zahide Hanım. Biraz enerji gelsin ya. Ay.
Gel.
Niyet ettim Allah rızası.
Bunu biliyoruz lan.
Bu ne? Bu ne? Sonra ben bunu yüzüme sürünce bak pis oldu. Neden? Yok, başka türlü anlatsam anlamazsın.
Ay.
Hayır hayır hayır.
Ay yat Allah'ım.
Lütfen. Eşimin ütülediği.
Ah yazık, yapma yapma Allah'ım.
Hanginizin dolabı temiz? Ay ne var? Ay! Git kocana ayla. Ay. Sirkeyle karbonatın ne işe yaradığını bilmeyen var mı?
Yok.
Ne işe yarıyor?
Aa.
Ne oldu? Niye? Aa, senin dolabını şimdi eve gidelim çekelim bakalım gör. Aa, ama mı? Sirke ne işe yarıyor?
Ay yapma Allah aşkına.
Ah yanıyorum. Zahide Hanım vallahi yanıyorum kız.
Havva Hanım sizi otel
Aldık. Sizinle babanız görüşmek istedi.
Babam nerede?
Evinde bekliyor.
Ay ben o eve girmem.
Eve girdiğinizde ne hissediyorsunuz ya, ne oluyor yani?
Sanki boğuluyorum yani evde. Eve girmek istemiyorum.
11 yıl geçmiş.
Yaşlığım olsun, istersen 100 sene geçsin. Bekliyorlar beni burada ya.
Kim bekliyor?
Ya yapılan büyüler.
Bu ev seni yemez. Ya sen de olsun, onlar bir şey değil. Onlar bir şey değil. Gel kızım, gel gel gel. ya.
Gelmem Baba. Senden bile etkileniyorum ki niye sendeki büyü bana geçer diye.
Geçme, bende büyü mü var? Gel sen eve ya, büyü geçsin bana geçsin senin büyün, gel ya.
Baba ben günlerce uyumadım, gecelerce vallahi billahi uyumadım. Kapıdan içeri girdi mi beni çevre alırlar.
Sen tanıyorsun değil mi Minnas?
Tanıyorum, kaç gündür de seyrediyorum. O ne çıkmış öyle? Büyümeyi nerede çıkmış? Sen akılsız mısın? Sakın öyle. Sus. Öyle bir şey yok.
Sen konuşma.
Sonunda Havva Palu'yu eve sokmayı başardılar.
Ben senin bugün alt belini daha zayıf gösteren bir pantolon giydiğini düşünüyorum. Uyumlu mu?
Gözlerin mi bozuk?
Yok, gözlerim çok iyi görüyor.
Şüpheliyim.
Mesela seni çok yakışıklı görüyorum.
Belki uzağa göremiyorsundur. Yakını görüyorsun da uzağa göremiyorsun.
Bakın sevgili arkadaşlarım. Bunu da Uğurkan söylediği için mi burada tutuyorsun?
Yok, ben yaparım böyle şeyler genelde.
Ya yemeyin beni.
Kabul ederim dedim.
Uğur'cum, sen dinlediğini idrak edemiyor musun çocuğum?
Babam da dedi ki Ben de biraz anlama kıtlığı var.
Sende anlama kıtlığı olabilir de işte o zaman o anlama kıtlığıyla işte o geldi mi gitti mi nereye gittiler yanında mıydı değil miydi kahve içiyordun tek
Bu kadın çok sabırlı kadın bu arada.
başıma gördü. Üçümüz beraberdi bir o kıtlık içinde değerlendirmemiz lazım o zaman.
Ve yine söylüyorum, yine söylüyorum. Sen bu pantolonu giyemezsin. Giymemelisin. Anlatabildim mi?
Ne yaptın? Dün geldim, bugün sen benim erkek arkadaşım hakkında böyle bir yorum yapamazsın.
Dün geldim, bugün geldim diye bir şey yok. Bu evde herkes her şeyi, her konuda yorum yapabilir.
Herkes her konuyu yapıyor mu?
Evet yapıyor.
Herkes her konuyu yapıyor mu?
Yapıyorum. Yapıyorum. Var mı? Yapıyorum. Var mı? Yapıyorum. Biliyor musun?
Sen ne yapıyorsun? Erkek arkadaşıma sosyal medyada bana karışamazsın kızım.
Yaptım işte. Ne olacak?
Hayırdır? Hayırdır?
Allah Allah, sen önce ona sahip çıkacaksın.
Hasta abi yapmayın ya.
Sen görürsün. Sen görürsün, bu birinci round.
Hey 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 hey, tamam. İhtarı falan önemsemem. Buradan gitmeyi de önemsemem ama seni burada yerlere serer öyle giderim, haberin olsun. Anladın mı?
Aşkım sen hastasın, tamam.
Haberin olsun.
Tamam.
Sen ne bağırıyorsun o zaman ya?
Round 2.
Allah Allah.
Bak bana bağırma.
Sen de Ya nasıl oluyormuş?
bana bağırma.
Sen haftalardır bağırıyorsun burada. Bağırmadan derdini anlatamıyorsun.
Ne haber?
İyi bebeğim sen.
İyisiniz ya.
Okey.
Okey.
Tulum fena değil.
Ya çok şeker. Çok sevdim.
Buyursunlar, herkes sussun.
Ahtapot ızgara.
İşte buyurun.
Ha, bunu hatırlıyorum ben.
Ana vallahi korktum gerçekten. Vallahi bunu sadece televizyonda görmüşüm, bir de burada gördüm. Gerçekten.
Ben televizyonda da görmedim.
Şimdi bu pişmiş olduğu için bize bir şey yapamazdı ama yine korktuk yani. Artapot muydu neydi içinde bilmiyorum ki yani, ismini de bilmiyorum.
İlk gördüğümde ne bileyim gözleri falan at şeyin dışarıdaydı.
Biz onu yiyeceğiz, o bizi yemeyecek.
Bacakları olduğu için ben hiç yemedim, tatmadım. Korkuyorum ondan.
Aga be. Reis yayınlar, şarkıya bakar mısın? Abi biz ekip olarak büyük bir işe girdik. Bu yolda sizin büyüklerimizin de desteğe ihtiyacımız var. Rica etsem bir like ne? Rica etsem bir like ve yorumunu alabilir miyiz? Büyük işlere girdiniz. Beklentiyi büyüttün kardeşim.